Evet arkadaşlar, bir tane aracımız var. Toyota Auris. Müşterimiz sabah evinden çıkıyor. Akü lambası yanıyor. Diyor ki akü zayıf olduğu için yaktığını düşündüm. Biraz devam ettim. Sonra bir yere giriyor. Oradan çıkıyor. Çalıştırıyor aracı. Tekrar çalışıyor şansa. Sonradan da arızaya geçiyor araç. Yolda kalıyor. Biz geldik. Yapmış olduğumuz analizlerde ki diyeceğim daha analiz yapmadım. Telefondan anlattığını söylüyorum. Yapmış olduğumuz analizlerde aracımızın aküsü bittiği için kalmış. Yani şarj etmiyor. Şarj etmediği için kalmış. Gördüğünüz gibi akü zayıf. Müşterimiz söylediğinde hiç ekran yok falan diye, hatta ben tarif ettim kontağı aç ekran geliyor mu diye, hiç ekran gelmiyor dedi. Takviye yapınca ekran geliyor. Araç çalışıyor ama atıyorum 100 metre gidiyorum tekrar kalıyorum diye. Çünkü nedeni aküyü şarj etmiyor araç. Voltaj yetersiz kalınca enjektör vesaire devreye giremiyor. Aracımız dükkanda değil. Şöyle benzinliğin içerisindeyiz Göztepe'de. Geldik burada aracın yerinde dinamosunu söküp onarımını yapıp bakımını yapıp geri toplayıp devam edeceğiz inşallah. Evet, aracımızın kaputunu açtık. Daha henüz koruma kapağını bile, yani motor muhafazasını bile sökmedim. Şöyle fenere bir koyalım şöyle. Evet. Ya, aracımızın standart Japon. Buralardan terletmelerimiz mevcut. Üst kapak çantası mı? Yok. Yağ koyulan kapaktan, yani yağ koyma kapağından sızdırmış herhalde. Standart Japon üst kapaktan terletme yapar. Bakalım kayışımızın rengi biraz değişmiş gibi ve kasnakta biraz iz yapmış. Klima kasnağı, şarj dinamo kasnağı, bunlara hep bir bakacağım. Muhtemel bir yerde bir kasnak kilitledi, bir şey oldu. O da şey yapmış olabilir. Sıkıntı yapmış olabilir diye düşünüyorum. Ya da şarjı kesti. Şarj dinamosundan kaynaklı. Bunların şarj dinamosu burada. Çok kolay bir yerde görünüyor ama bazen uğraştırabiliyor sökerken. İşi bilen adam 10 dakikada 20 dakikada söker alır dışarıya. İşi bilmeyen, ilk defa sökecek olan arkadaşlar birazcık uğraşabilir. O da biraz mantık yürüttüğünüz zaman çok zor değil. Japon arabalarının hemen hemen hepsinin tamiri kolay. Ama bazı sıkıntılar var. Atıyorum dinamo kolay yerde dinamoyu söküyoruz. Bu araç için demiyorum illa. Dinamo kolay yerde dinamoyu söküyorum. Cıvatasını çıkaramayınca dinamo çıkmıyor. Cıvata şaseye çarpıyor. <laughs> Onun için bazen radyatörü ya da ne bileyim motor kulağı gibi aksamları sökmüş olabiliyoruz. Neyse, şarjım az. O yüzden ara vereceğim. Söktükten sonra hep beraber bakarız. Evet arkadaşlar, aracımızın şarj dinamosunu ve V kayışı ve şarj dinamosunu aldık dışarıya.
Şu an kasnakları kontrol ediyorum. Devir daim kasnağında bir boşluk, kasıntı bir şey yok. Klima kasnağını da kontrol ettim. Onda da bir problem görünmüyor. Diğeri krank zaten. Bunlar da gergi, ayrıyetten gergi kasnağı yok. Gergi buradan. Standart Japon. Dinamomuzdan çok ağır bir yanık kokusu geliyor. Aynı zamanda kasnağımız kilitlemiş. O kasnak kilitlediği için de koku yapmış olma ihtimali olabilir. Kayışı yakmış olabilir diyeceğim ama öyle öyle böyle değil. Ve kayışımıza bakalım. Çok eski bir kayış gibi de değil. Aynen. Kayışımız iyi durumda. Bunu kullanırız. Şimdilik şöyle dursun, düşmesin yere. Evet, işlemler bu kadar. Şimdi saat geç, çok geç olduğu için gündüze bırakacağım mecburen. Gündüz dinamonun onarımını yapıp tekrar geri montaja geçeceğiz. Evet, dinamomuz revize edildi, takıldı. Tertemiz.